Aklımızdaki kişi neler yapıyor bir bakalım. Yakın zamanda bir buluşma gerçekleştirmişsiniz. Oturmuşsunuz, konuşmuşsunuz bütün detaylarıyla. E, aklınızdaki kişi size yükselmiş. Bu buluşmada çok heyecanlanmış ama siz onun kadar heyecanlı değilmişsiniz. Aslında bunun sebebi başka birileri olabilir. Bu ayrılık, yani ayrılık süreci yaşadınız. Bu ayrılık sürecinde başka birileri hayatlarınıza dahil olmuş. Siz bu buluşmayı gerçekleştirirken bunun farkındaydınız aslında. Biliyordunuz yani onun hayatına başka birinin girdiğini. O yüzden biraz sinirli, bir, biraz agresiftiniz aslında ona karşı. Kader sizi koparamıyor. Ee, bitirse de kadere bağlı olarak bir bitiş yaşanacak. Bir süre daha git gel, git gel yapabilme olasılığınız var. E, kavgalar, gürültüler devam edebilir. Bu ilişkide kadın olan taraf biraz daha e, özverili, verici taraf. Bu ilişkide, ya bu videoyu izleyen kişi kadınsa erkekse fark etmez. Bu ilişkide olan kadın taraf, verici taraf, çok seven taraf, e, alttan alan taraf. Ama kadın olan kişi, e, yani bu ilişkide olan kadın e, çok fazla verici olduğu için artık bıkmış. Yeter artık, ben e, emek verdim, e, çabaladım. Çabalarımın sonucu maalesef olumsuz oldu. O yüzden en iyisi mi ben gideyim. Bu ilişkide kadın olan taraf gerçekten çok bıkmış. Erkek olan taraf da hani bir şeyleri onarmak için çaba sarf ediyor. Bak öyle olmaz, bak şöyle yapacağız, bu ilişkiye bir şans daha verelim diye kadın olan tarafı ikna etmeye çalışıyor. Eril dişil diyoruz yani erili, eril dişili ikna etmeye çalışıyor ama nafile. Ne yapmışsınız? Kadın olan tarafın e, kalbinde çoğu şeyleri bitirmişsiniz. E, öfke duyuyor size karşı, haksızlığa uğradığını düşünüyor. O yüzden e, uzun bir süre daha sizden nefret edebilir. Siz istediğiniz kadar onun e, gönlünü almaya çalışın ama nafile olacak. Yani erkek olan taraf e, da aslında biraz bir duygusu var ama e, dişilin e, <clears throat> ona duyduğu sevgi kadar değil tabii. Dişil daha çok seviyor. Öte taraftan e, erilin hayatına biri girmiş olabilir. Yani erilin hayatında biri var arkadaşlar. Bir, yani birkaç kişi de olabilir. Yani denemiştir. Sizi unutmak için, yani dişili unutmak için çaba sarf etmiştir eril. Evrenin planında ne varsa o gerçekleşecek. gerçekleşecek. Şimdi bu desteği toplayalım, toplayıp olası geleceğinize bir bakalım.
Gördüğünüz gibi olası gelecekte bir evlilik söz konusu olabilir. Yani e, birleşeceksiniz. E, nikah olmasa bile aynı evde yaşayacaksınız. En azından birbirinizden kopamıyorsunuz. E, ayrılıp barışmalar devam ediyor. E, ama dişil olan taraf bakın gene e, fedakar olan taraf olarak kalmaya devam ediyor. Eril taraf çok umursamaz ve dengesiz kalmaya devam ediyor. Yani evlenseniz de bu durum devam edecek. E, eril kendini düzeltmemek için ısrar ediyor. Bu da sizin psikoloji, psikolojinizi yani e, dişilin psikolojisini e, harap ediyor. Dişil diyor ki acaba ne yapsam? Boşansam mı, boşanmasam mı? Olası gelecekte bir boşanma söz konusu da olabilir. Yani zor olsa da bir boşanma söz konusu olacak. Eril de üzülüyor tabii. Dişil de aynı şekilde ama eril e, yeter artık diyor, ben bu sorumluluk yani istemiyorum bu sorumluluğu almak, boşa kürek çekiyorum diyor eril. Bu evlilikte bayağı hırçınlaşıyor, bayağı e, sizi üzmeye devam ediyor. Sevgisini gösteriyor mu? Hayır, sevgisini size göstermiyor. Çok e, uzak davranıyor size. Belki sürekli oyunlar oynuyor, sizi bıktırıyor. Sizinle ilgilenmiyor, doğum günlerinizi hatırlamıyor, evlilik yıl dönümlerinizi hatırlamıyor. Siz artık diyorsunuz ki dur, dur ben artık tamam çok üzüldüm, yıprandım, ben boşanmak istiyorum diyorsunuz ve ona da söylüyorsunuz bu arada. Olası geleceğinizde bunlar söz konusu arkadaşlar. Evlen, evlenseniz de o önce anlattığımız sorunlar devam edecek. Yani kurtuluş yok. Yani böyle e, uyuşmazlık yaşadığınız biriyle de böyle bir adımı atmayın derim. Ne kadar sevseniz de. Çünkü tarot uyarı veriyor zaten, görüyorsunuz. E, yani bir boşanma söz konusu olabilir. Yani evlenseniz de bir boşanma söz konusu olacak. Çünkü anlaşamıyorsunuz zaten. İki ayrı ruh görüyorum burada. Eril ve dişil. Uyumsuz, bayağı uyumsuz ve birbirini de e, zaman içinde bıktırıyorlar ve sevgileri de bitiyor. Ya öte türlü para güzel kazanıyor eril, eril güzel kazanıyor ama gidip size güzel bir hediye almıyor. Boş boş para harcıyor ama sizin için bir hediye, bir e, eşya almıyor. Hiçbir e, fedakarlık göstermiyor size karşı. Bu sorunları yaşayacaksınız arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. E, umarım e, daha detaylı açılım isterseniz bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. E, mesaj atın, özel açılım e, yapalım sizler için. Daha detaylı e, bakmış oluruz. Neyin nerede olduğunu, ne sebeple gerçekleştiğini görmüş oluruz. Sizi bekliyorum. Beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayınız. YouTube'dan da abone olmayı unutmayınız. Çok teşekkürler beni dinlediğiniz için.